Arkadaşlar, ben oyun ortamından Mustafa. Bugün sizlerle Cengiz Han iki oynuyoruz. Her zamanki gibi. Bu bugün lonca görevleri yapacağız. Ben direkt olduğu yere geldim. Görevimiz kara odun topla. Bir görev yapacağız. Kara odun toplamak için yeraltı ambarına git. Ben direkt zaman kaybetmeyelim diye geldim. Hemen toplayalım şunları. Kara odun dediği şunlar. beş tane toplamamızı istiyor. Görme. Hop. Tamam. İki tanesini topladık. Şimdi gidelim. Ha, şurada da bir tane var. Siz bir gidin yavrum. Ben bir şunu toplayayım. Ya bir gidin ya. Siz, sizle mi uğraşacağız? Sizle mi uğraşacağız? Sizle mi uğraşacağız ya? Sizle uğraşacağım vaktim yok. Ölü. Öl. Evet. Hemen şunu bir toplayalım birileri görmeden. Evet. beş. Evet. Görevimiz bitti arkadaşlar. Başkente gidelim. Görevimizi verelim. Hop. Direkt başkente ışınlandık. Lonca görevi. Lonca görevleri de arkadaşlar bilmeyenler varsa şuradan alınıyor. Ee, şuradan. Görev dağıtıcısından alınıyor. Tabii bir loncada olmanız lazım. Evet, ne geldi bize? Lonca belgeleri, hediye paketi. Rastgele gelecek olan tecrübe, hüner, onur veya maskelerinden her birini almak için sağ tuşa tıklayın. Evet, direkt size ödülü de göstereyim. Bunlardan verdi bize. Size şu ödülü de göstereyim. Ne verecek? Bam! Onur. Çok süper. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir bölüm yapmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.